Yeni başlıyoruz valla, ben daha önce oynamadım. Ha Cevoliba, Ömer de geldi. <laughs> Ömer hoş geldin.
Hoş geldin.
Ömer chat İngilizce. İngilizce konuş bak. Tilmia, Zeyliba, e, Heli hepsi yabancı. Where is Theo? Theo is not here right now. I don't know. Başka bir yazmayayım. Telegram'dan yazsana gelsin. Başladı bu arada hikaye.
Welcome to Raider Publishing, where stories come to life.
Hi, um, I got an invitation. I'm a writer.
Oh, great. Go ahead and fill in your information and then make your way over to the elevators.
Okay.
Burası bir e, basım publishing merkeziymiş.
Hmm.
Bu da yazarmış. Muhtemelen bu iki oyuncu biziz zaten.
That was close.
Ben şu olmak istiyorum. O da dengesiz bir şeye benziyor.
Hi. Excuse me?
Hı.
<laughs> Can I ask you something? Um, have you been published before?
Nope.
No, me neither.
No.
Oh, my parents
Aynı sen.
Tabii.
always say I should quit writing and get a real job, but look at me now.
Rapunzel gibi saçları var.
Sanki ötekinin farklı.
So what's your story about?
It's science fiction.
Oh, <laughs> sci-fi.
Aa, severim.
<laughs> Sci-fi's cool.
Vay.
I write fantasy.
Look, I don't mean to be rude and all, but I really don't do small talk.
Fantazi güzeldir.
Oh, okay. <laughs>
Ben yaparım.
Nice to meet you too.
Hı.
Hello, I am Raider, owner and founder of Raider Publishing. And I believe that everything great that happened in the world first happened in someone's imagination.
Excuse me, miss. This way, please.
We proudly offer our precious participants the opportunity to truly set one's creativity free.
Oh, sorry.
Unlike other publishing houses, we're on the verge of releasing a product that will reshape the foundation of the entire industry. Stories have been told and retold pretty much in the same way since the dawn of man.
Do we get to wear these?
Yes, the suits will help us pinpoint and track your synchronization.
Until now. Our cutting-edge technology, your stories will
Track and synchronize what?
Mister Rader will fill you in on the details shortly.
grand and immersive event.
Çok iyi şeyler oluyor.
Why read or watch a story when you can live it, touch it, feel it?
Bakalım nereye evrilecek.
Touch it diyor.
Bana değil ama içeri.
My fellow writers, let me introduce the
Ha pardon.
Aha, bizler de
machine.
My life's work, the heart of this company.
Deminden şimdiye geleceğiz.
Ne oldu? Avengers mı?
You will all undergo a unique simulation of your story. And during the experience, we will record and store it all, and then package and publish. Welcome to the next chapter of storytelling.
Hı.
Yes.
Hi. Hey, I'm Zoe. Um, sounds
Ben Zoe olacağım.
Olsun.
amazing. <laughs> I just wanted to thank you for giving me, excuse me, us this opportunity to get published. Lord knows it is rough being an unpublished writer these days, am I right?
Bak gözü renkli.
<laughs>
Yazık.
Are you saying that we're gonna be plugged into that machine?
Hastalık.
Yes, you are.
I was told that we were here for a publishing deal. Get paid and that's it. I didn't sign up for a medical procedure.
Oh, trust me, this is no medical procedure whatsoever.
Yok ya, şu kız daha sana uyuyor. Bekle
Ya.
Just try to relax and you'll enjoy the experience.
karşı çıkmasın. <laughs>
Ha, biraz kendini bırak ya. Detaylar takılma.
Right. Sure.
Then, without further ado, activate the suits.
This is so cool.
Please step onto your assigned platforms to begin your journey.
Ha başla.
Welcome. Please step on your assigned platform.
It's time to unleash your full creative potential. Go.
Aha. Ben de istiyorum.
Yer çekimsiz artık.
Çilek var mı?
Oh, screw this. I won't do it. I won't do it.
Please return to your platform, ma'am.
Can't. I can't do this.
Calm down, return to your platform.
I, I won't do it, okay?
We cannot shut this down now. Do you understand? You have to proceed.
No. <laughs> No, I said I'm out.
Ma'am, I told you this is perfectly safe.
Get off me. Let go of me.
No, no, no. You come with me.
No.
Ne zorla yapıyor.
Listen, it's time.
What is this place?
You can't shut... No!
Aa,
Aa, biz aynı yere girdik.
demek ki bundan dolayıymış.
Ee, zaten o yirmi dört yaşındaymış. Hı. Bizim iyi konumumuz iyi mi acaba?
Kendi konumlandık mı?
Bir şey, kamera çerçevesi burada ya.
Hmm.
Ortaya yukarı mı alsam acaba? Ne diyorsun? Ya da şöyle sol üstte mi alsam? Alt yazıyı kapatıyorum.
Hmm.
You! What are you doing here?
Aha, normal bir şey mi geldi ama değiş.
Wait, what?
Aha bir dünyaya geldik.
What are you doing in my story?
Something bad is going on here.
Grafikler falan güzel olmuş ama.
Like you're ruining my chance to get published.
Hmm.
No, listen to me.
Ah. Lan.
What was that?
Watch where you point those things.
There is something this publisher is not
Karşım elim elimize ateş ateş gibiyiz.
Elini ayağına taş çık.
telling us.
Well, all I can see is that they have given me exactly what I signed up for.
You don't understand. We need to get out of here.
Not we, you. I need to get published. Just please leave my story.
Trust me, that is exactly what I want to do, okay? What is that?
İnternet.
Yeah, and take that glitch thingy thing, whatever it is, with you.
Ha,
That came with me.
Sıfır şu anda.
Yes, and neither you or that belong
Ya ama ya yani.
ama bir şey yok.
İnternet yok şu anda. I guess we are back. Hello. Hi. Merhaba. Nasıl lan? Selamünaleyküm. O değil.
<laughs>
Fransızcasını bilmiyorum.
Şey ne yapayım ya?
F beş F beş.
Sular, sular kesildi aynen.
Modeme bakıp geliyorum. Sen konuşsun.
Çözemedik şu işi ya. Biz de istiyorduk bir fiberimiz olsun ama fiberleri kesmişler, bize vermiyorlar. <laughs> Kinyas yapar abi. Kinyas bu ne yapacağı belli olmuyor.
Buradan sesli oynayabilirsin istiyorsan bu arada.
Hı?
Buradan sesli oynayabilirsin bu arada.
Bu seferlik böyle devam edelim. Bir dahaki sesine devam edelim.
Şu an her şey geldi gibi görünüyor ama Cevo senin karakter daha iyi çaktırma. <laughs> Yok ya.
Tabii ki yaz. Biz özellikle seçiyoruz bunu.
Kinyas rolleri devamlı getirelim. Ah, Teo geldi. Hoş geldin Teo.
Teo hoş geldin.
Sen tanımazsınız Teo'yu tabi.
<laughs>
Bir dakika. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Telefonla bağlandı. Bir oradasın bir burada, görüyor musun?
Deminden şimdi.
Okey. Şimdi <laughs> kaldığımız yerden devam edeceğiz. Mecbur. Nerede kaldık? Heh.
Where are we?
İyi abisi, sen nasılsın?
I think this is my story.
Bugün on bir yaşındaydı chatte.
What the hell is going on?
Hmm.
Yapamıyoruz.
Yep. This is definitely my story.
Nasıl yapıyorduk abi, böyle yapıyorduk.
Ha?
<laughs>
Mete'ye böyle de yapsak olur ama onu yapma ekrana.
Şu an, şu an olmaz.
<laughs>
Crazy story have you written?
Teşekkür ederim Meteciğim.
Listen, I don't want to be here either, okay? I just want to get out.
And how do we do that?
I don't know.
I don't know.
But something tells me we need to find that glitch.
Are you sure?
No!
Okay.
Aha, başlıyoruz.
Aha. Şu benim. X zıplıyor. Aha, ileri atılıyorum. O bir şey yapmıyor. Üçgen bir şey yapmıyor.
So you have no clue where that glitch might be?
Yayına gelen parmak parlaklığı kesiyor.
All I know is that we're in my story.
Oh, you had to fall into my simulation, didn't you?
Hı.
Let's just focus on getting out of here.
Whoa!
Uçma mı?
R üçe şey, şu koşun tuşu var ya. Şuna bir kere basınca tık koşu yürürken.
Hı.
Oha.
<laughs>
Öldüm yine. Öldüm mü sen?
Şey yapsın da. Biter bitmez. Cute Violi. Hello. Kim geldi? Aşkı geldi.
Let's check out that console.
Tamam, üçgende kullanıyoruz. Aşkım hoş geldin. İyi, senden ne haber?
Okay, can you explain the situation, please?
We're freedom fighters, reclaiming our home from galactic invaders.
No, not this story.
Yukarı çıkıyoruz.
In the real world, what happened?
Ben bir an kapı açılacak sandım.
I wanted to leave, but they wouldn't let me.
Bir dakika.
Are you sure this isn't just some sort of misunderstanding?
Çok kapı açılacak sandım.
Look, I was fighting them when I fell into your simulation.
Wait, there was a fight?
We've got company.
Oh, crap!
Deş at, deş at. Kareyle, kareyle.
Sonradan, sonra, sonradan gördüm.
<laughs> Ben de.
Oh, God!
Aha biri burada.
Look out, look out, look out!
Biri burada.
Let's move.
Oh, keep it together, Zoe. Just keep it together.
Bloody hell!
Aa, düştüm.
Now that's a proper ion cannon!
Oğlum kamera değişimi çok şey.
Tamam, bunu hallettim. Buraya geçemiyorum ben. <laughs> Düz yolda yürüyemiyorum.
Biraz daha.
Ee, kaldım. Ha, şu sağ tarafa gireceğiz.
Gel gel gitme lan.
Burada yürüyebileceğim mi ben ya?
Yürüyemem.
Ha, yürüyorum ben.
Don't look down.
Whoa. Close one.
Düz yolda yürüyemiyorum.
Lan. Puh.
İyi daha buradan başka.
Whoa! Oh, there we go.
Okey. Assassin's Creed mi oynuyoruz kardeşim, bu nedir?
It's slowing down!
Neredesin? Buradan yürüdün mü?
Evet.
Nasıl yürüdün lan?
Yürüyor orada ya kendi. Yürüyürsen yürü, o yürüyor.
Ha, yürü.
Aha. Şunları zıplıyorsun tek. Zaten ceylan gibi sekiyor.
Ha, iyi bari.
<laughs> Sen nereye gidiyorsun?
<laughs> Kendi ayarlayacak diye düşündüm, ben ayarlamadım.
Ay Karacan. <laughs> Adam. Niye lan? Şşş.
Ben orada kendi ayarlayacak sandım. Biraz önceki o kendi ayarlıyordu ya. Buraya nasıl çıktı lan?
Yazıyor ekranda. Öndeki, üstteki. Ha.
Ha, Spider-Man gibi.
We're still searching for the glitch, right?
Güzel.
What else do you think we're doing?
Assassin's Creed diye söyledim ya.
Getting lost? Going insane? You tell me!
The glitch has to be around here somewhere. It has to.
Bak sana durduracağım orayı, sen geçeceksin karşıya. Boşluğu yakala. Oha chat ne dedi? Yaklaş biraz daha. R bir çıkmıyor çünkü bak.
Ha.
Oh!
You all right?
Yeah, I'm fine.
Keşke bana da bir yol bulsan.
Bakıyorum şu an.
Ne oldu? Biraz da
Burada bir yerde var mı?
bir şeyler oldu zaten sen buraya gelince. Baksana bozuldu.
Ha, sen de geldin buraya.
Ha.
Değil mi? Abi ben açacağım sandım ya.
Nereye giderim? Nereye giderim? Heli de gelecekti, gelmedi mi? Heli burada burada. Buralardaydı yani. Heli. Hey man. Birimiz karşıya mı?
Çok mantıklı. <laughs> Sen başarırsın.
Bir şekilde başarırım herhalde.
<laughs> Sen başarırsın, ben sana güveniyorum. Karşı atlayacağız mı? Ne yapacağız?
Kapıyı açalım tamam. Buton gibi basılıyor bunlara.
Okay, let's go.
R bir hop. Lan! İçeri girince düştüm aşağı. Ben oraya giremem ki. Nasıl gireceğiz oraya?
Nereye?
Karşıya atlayamadım ben de.
<laughs> Ya. Ölünce benim yanımda başlatıyor mu? Denesene. Ha iyi bari git. <laughs>
<laughs> Her ölme bir şat mı? Ömer kahvem var.
Kahve içiyoruz Ömer.
Ramazan olmasaydı belki Cevo bir şeyler ayarlardı ama Ramazan.
Ah.
Heh, tamam.
Buradan koşabiliyoruz mu? Ha.
Koşuyor koşuyor. Sıkıntı yok. Tutun git.
So, how does this work? Do you know what will happen next in this?
Lan.
Bana da kahve diyor.
Sort of.
Aşko'ya kahve çok acil.
Again?
Kahve,
Writing it and experiencing
Aşko
kahve yaparız diyor.
it is a totally different ballgame.
güzel çekirdek aldım. Çabuk gel.
Aynen.
Let's hope there's a plan to safely separate
Bu ne lan?
Bu ne?
us and return me back to my story.
Bunu anlamaya çalışıyorum.
Aa, ben tırmandım.
I wouldn't bet on it.
Zıplayınca tutuyor mu şunu?
Bilmiyorum ki. <laughs> Maymun
You blew your shot to
Ha, tutuyor mu?
gibi gezdim.
get published doesn't mean that I...
Tutuyormuş.
I have to blow mine.
No, I think they're up to something fishy.
Ya oğlum böyle direkten direğe zıplıyoruz diyor.
I just don't know what yet.
Direkt hastası.
Maymun gibi zıplıyoruz desek şimdi şikayet ederler bizi.
Ha? Hı.
Okey, aşağı inelim. Ama ben geldim.
Oh, there's a ship here!
Yeah, we can hijack it.
I am hijacking it. En sevdiğim çivili Reddit.
Oh, so close.
Ha.
This feels rigged.
Ne, ne yapmaya çalışıyoruz?
Ortalarda dokunarak şeyi ilerletiyorsun.
Ha, tamam.
Daha fazla gidemiyorum ben.
Tamam.
Gel bana sahici sahici.
Tamam gelme oğlum sen.
Ben de gelmiştim bir zamanlar da zamanla boşalıyormuş. Her pil gibi bu da zamanla boşalıyormuş.
Holy! This is mental!
Aa, düştüm.
Lan!
Vay! Sen de mi düştün?
Ben, ben ölmedim de. Ha.
Geç ölüyorum.
Değişmiş.
Aim for the water!
Aim for the water. Ben gidiyorum bir yere. Nereye gittim bilmiyorum. Diğeri cevabım oynuyor. Evet evet. Sol tarafı Cevo oynuyor. Sağ tarafı ben oynuyorum. Aynı anda oynuyoruz. Yavrum kaldır kollarını. Kolunu göster de inanmıyorlar senin oyununa. Çok iyi oynadığın için herhalde.
Still no sign of the glitch!
Tamam.
Ah. Devam da.
<laughs> Ha, ha, ha. İşte.
Oğlum sudan çıkamıyor.
<laughs> Lan zıplasana yukarıya. Dümdüz gideceksin. Allah Allah. Dur şimdi.
Sen ezildin. Ha, iyi bari kaç, güzel kaçtın.
Lan bastım vallahi bastım basıyorum basıyorum vallahi basıyorum ya.
Aa gittim.
Yapmıştım. Uy ne oldu? Aa Bülent abone oldu. Bülent'ciğim
Bülent teşekkürler.
kesene bereket ha. <laughs> Salak.
Lan. <laughs> Son anda yakaladım.
Biz enayiyiz bekliyoruz burada değil mi? Bu metroda da böyle. Yavrum baban nereli?
Lan lan lan.
Nereden zengin temeli?
Sonda R birden atıyormuşuz.
Bülent'ciğim kesene bereket, teşekkür ediyorum aboneliğin için. Umarım her ay devam eder bu aboneliğin. Loot yok. Evet, nereye atladım bilmiyorum. Atlamak istedim sadece.
Lan.
Gelebildi mi? Gelebildi mi?
Uğraşıyor.
Ben bir yürüyüşe çıkacağım, yarım saate gelirim. <laughs> Zıpla dash at istersen. Bak swing yapabiliyor musun ileri geri?
Ha, tamam. Ha. Şura çok güzel ya. Kendi gidiyor.
Hmm.
Abi oraya kadar kendi gidince diyorum ki ben yönü de kendi ayarlayacak.
Ya kardeşim bırak oyun oynasın kendi.
Can you handle a gun turret?
Is that a common question you ask people?
Or any weapons for that matter?
Uh, I had a slingshot when I was a kid.
Yarışmacımız Yaşar.
<laughs> Yaşar yaşar. Bu muydu ya? Kendi başına açamadın mı? Güçlü kuvvetli kadınsın çünkü.
Yok.
It's our only way out of here!
Ben de düştüm. Nasıl düştüm bilmiyorum ama düştüm. Aa hep düşüyorum. Oho Cevo. Keşke ben de Cevo olsam yazmışım. Ver ben, ben kendimi ithal ettim bunu yazmışım.
Kardeşim ne var? Kolsuz olamaz mıyız?
Ee, ne yapacağım ben oraya kadar? Ha, R bire basacağız.
Nerede lan?
En sonunda.
Üf. Üf. Kan, vahşet, şiddet.
Lan lan lan. Son anda düştüm ya.
Gel seni vurayım mı Cevo?
Abi yine düştüm.
Cevo'yu ateş edebilsem edeceğim biliyor musun? Ama edemiyorum işte. Yavrum, baban nereli?
Aha. Silahları bana ver. Ben silah istiyorum.
Yok.
Ya. Oğlum ben yanlış yöne uçururum ya.
Sür. Sür lan kole.
Towards the storm? We don't have a choice. I rode it this way. Oh, well, that's just splendid!
Lan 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 lan.
I got one!
Arkadaşım ben askerliği on yedi gün yaptım. Bu adam altı ay yaptı.
Kardeşim askerde uzay gemisi uçurmuyordum ben.
E o zaman ben de vururum.
I think I got one!
Kaçma lan.
Kaçma. Oğlum. Niye patladık ya?
Kaçıyorlar. Cevo'nun düşmesinin uçakla alakası yokmuş.
Bogies from behind! Shoot them!
Ben vuramıyorum ki.
Bence ga- ben gayet güzel kaçtığımı düşünüyorum. Bak.
Arkadaşım zor zor, ne yapayım zor. Nasıl ya, benim asker kalsın uzaylı var.
<laughs>
Cevo'ların orada yokmuş. Bursa'ya gelmemişler.
Shoot them! I think I got one! Shoot them down!
Bir de senin askerliği ne yapacağız ya? Evlendirmemiz lazım senin askerliği halledip.
I hit it!
Yok hala var bir tane.
Another ship!
Uf, bir tane daha geldi.
I got one!
Aa, birbirini gösteren ok. <laughs> Lan!
Lan niye patladık biz?
Ha.
Ha, senaryosu mu?
Ölmedik herhalde. Evet, senaryo.
Ha.
Battaniyem hoş geldin. Ben Denizli'de yaptım ya.
I did not sign up for this!
Denizli'de biz tanktan tanka atlıyorduk.
Over there! The glitch!
Gemiden gemiye.
Come on!
Denizde de gemide devam et. Böyle kötü bir espriyle devam et.
Kılıcımız yok. Hop! Senin dünya, benim dünyaya geçtik herhalde.
Aha. Olabilir.
Biraz da fantazi. O zaman şöyle yapıyoruz.
Fantazi değil oğlum, bu ne böyle? Orta çağa döndük ya.
İşte fantazi.
What the?
Aha.
Dur lan.
Ben bir ağın kız, ben bir şey basmadım.
Ha. Birinci bölümü burada bitiriyoruz. End of the first episode of YouTube series of Split Fiction.
Yes.
Yes. Yes, of course.